Merhaba arkadaş. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Roblox'ta ismini bilmediğim bir oyun oynuyoruz. Ben dev adamım.
Hadi gidelim. Hadi.
Lan orası benim küçücük bir piramit.
Işınlanacağım.
Arkadaş, ay durun arkadaşlar, sesim gelmedi. Ya onları şey yapmayın. Onların e, şey yapmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Yiğit'i öldüreceğiz ama nasıl öldüreceğiz?
Ev yapmadık ya.
Ay Yiğit şurada. Öldüm be. Öf, her şeyi de sen öldürüyorsun. Hayır, öldürmedin.
Hayır. En son canına kadar ben vurdum vurdum vurdum.
Arkadaşlar evet, ben kaybettim, dev adam olmuştum. Öyle bir oyun işte. Yiğit'i öldürecektim. Keşke Yiğit'i öldürseydim daha güzel olurdu.
Abi ben bu oyunda proyum.
Oy, bir de e, ilk çektiğim video berbattı. Onda Yiğit ilk önce şey adam oldu. Şimdi de ben dev adam oldum.
Gel bak.
Evet arkadaşlar.
Abi ben aklımdaki
Bakın Noob'un şeyiyim. Noob'un yanındaki envanter.
aklımdaki kişi sendin kal.
Haydi bakalım. Başlayalım. Evet arkadaşlar, şunu yazarsanız çıkıyor. Abi de havuz var şurada. Havuza giderseniz e, şöyle bir su geliyor. Game starting. Evet başlıyoruz.
Aynen başlıyoruz.
Videoyu yükleyemiyorum. Anne telefonum
Lan gidemedim.
Niye telefonu?
Sen misin dev adam?
Evet.
Oha.
Arkadaşlar iki kez ben oldum.
Ben de üç kez dev adam oldum.
Bu çıldırtıcı değil mi?
Üç. Sonra da üç kez herkesi öldürdüm.
Anne dur. Basıyorum.
Bom. Lan lan.
Gel.
Arkadaşlar böyle sıkıntılar olabiliyor.
Benim
Gel lan Yiğit. Günümü alacağım.
Dur şunu şöyle yapayım da.
Gününü göstereceğim size.
Ya tamam yapayım.
Tamam
Lan zaten iki kişi oynuyorsunuz.
Markete.
Işınlandım ben.
Kulenin tepesi.
Kulenin.
Olamaz arkadaşlar. Yiğit ışınlandı.
Yani başını yapayım.
Arkadaşlar durun. Hiç konuşamıyorum çünkü çok rahatım. Aha.
Ben kullandım.
Arkadaşlar şimdi durun. Bir dakika. Herkes nerede?
Sadece biz varız.
Ne alaka?
Bu eskiden.
Adam uçtu. Çok güzel.
Telefon numarası doğrulamam gerek. Doğruladım.
Arkadaşlar durun. Lan orayı
Tamam ama
yıkıyorum.
orada yazan
Buraya mı?
Evet. Hayır. Arkadaşlar durun ya, konuşamadım hiç. Şimdi arkadaşlar şunu öldürelim. Siz beni öldüremeyeceksiniz. Ha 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 ha. Bom. Arkadaşlar. Şimdi biraz öldürün şunları.
Abi, bak anne bak ne
Öldürelim şunları. Arkadaşlar süremiz bitecek. Hiç kimseyi öldüremeyeceğiz.
Ne? Annesinin.
Arkadaşlar bari bu tur çıkmasaydı arkadaşlar ya. Aha, şuradan çıkabiliriz.
Anne işte hazırlanıyor.
Arkadaşlar.
Önce hazırlanıyor.
Şimdi şunların camlarını yıkalım.
Ondan sonra neye hazır? Ve ondan sonra
Evet.
şeye koyuyor. Bir.
Oyun bitti. Arkadaşlar bir dakika. Videoyu.
Kazandım. Ya acayip. Gelir misin? Anne bak Minecraft. Abi.
Arkadaşlar bir dakika, bunları önemsemeyin lütfen. İşte diğer videomda bir sıkıntı oldu, yanlışlıkla yanlış çektim ama bunu böyle çekeceğim. Bunu böyle çekeceğim. Evet. Game is starting arkadaşlar. Şimdi ben aşağıdan değilim. Aa Yiğit. Lan yine mi? Bari bana kuleye çıksaydı. Ha, teşekkür ederim. Hayır.
Allah. Şuraya koş. Arkadaşlar film sahnesi gibi oldu. Kaç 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 arkadaşlar. Ölmemem için like atın. Yiğit'in Yiğit öl, ölsün diye like atın. Haydi arkadaşlar bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz. Kaç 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 kaç. Olamaz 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 olamaz. Oo, kaçın lan. Ya bu oyundaki portallar çok güzel olmamış mı? Lan Yiğit de ışınlandı. Aha. Ateş. Üç kişi oynuyor. Aynen üç kişi. Lan. Ay. Kaç. Kaç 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 kaç. Yiğit ölecek, Yiğit ölecek. Şimdi işte bu, ben öldürdüm. Arkadaşlar işte bu. Lay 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 lay. Like attığınız sizin sayenizde oldu. Like attığınız için oldu. Lay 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 lay. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Şimdi diğer turu inşallah adamlardan ya başka kişiler de görsün. Böyle üç kişi e, kötü oluyor. Arkadaşlar şimdi şuradan e, yazıdan şey atlayalım. Şöyle.
Yemek hazır. Hadi hadi hadi.
Ay.
Her şey soğuyor. Tamam, aç kal o zaman.
Arkadaşlar bir de. He. Ya niye ben?
O yok. Yine mi oraya gidiyor? Hadi buldun mu sen şarj aleti?
Dur evet.
Ha şükür. Video çekiyor çocuk ya. Hep diyorsun
Ha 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 ha. Yiğit seni öldüreceğim.
Onun
Hayır.
başka biri.
Yiğit gel lan buraya. Taş atma.
Ben karşıya yemek yemeye geçiyorum ama siz burada oynayın.
Oğlum bir sürü kişi. Alın alın size. Geliyorum Yiğit'e.
Işınlandırın, ışınlandırın.
Arkadaşlar sanırım öleceğiz. Öl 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 öl. Sürekli arkadaşlar diyorum ya. Tamam demeyeceğim. Haydi haydi. Yiğit. Çok az kaldı canımız kaldı. Ha, öleceğiz. Lan bir kez de ben öldürmek istiyorum. Yiğit. Arkadaşlar şimdi birazdan biraz birazdan şey yap yemeğe çıkacağız. Arkadaşlar şimdi öl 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 Yiğit al lan.
Tam arkamdayım. Ne? Baba ya.
Olamaz arkadaşlar, öldük.
Hafızan ya karıştıra bozulacağını söyledim değil mi ben sana?
Olamaz.
Eskisini yükledin mi?
Arkadaşlar. Oy kaç kişi oynuyor? Arkadaşlar ya. Ay şimdi
Şunu mu yükleyeceğiz?
Ben öldüm.
şimdi şuradan topu oynayalım, top.
Bir on altı yirmi bir, bir on altı.
Şu, şu mu?
Arkadaş ay. Yiğit hadi gel. Lan sen niye videoda konuşmuyorsun?
Ne?
Videoda niye konuşmuyorsun?
Allah. Konuşmuyor mu?
Evet, videoda konuşmuyorsun.
Abi. Bazen benim utangıcım oluyor.
Aa. Ne için?
Bazen ben utanabiliyorum.
Lan utanma Yiğit. Utanmak erkek olmamak demek. Öf.
Tamam.
Oo ne güzel Türk çıktı.
Benim.
Aa düştüm düştüm. İnşallah en başta doğmuyorsundur.
Ya.
Hayır be arkadaşlar. <laughs> Öf be, şimdi izlemek zorunda kaldık.
Ben baba.
Yiğit Totu izleyelim. Kesin ölecek. Adam ateş ateş ateş.
Bir on altı altmış yedi miydi?
Yahu niye oraya baş atladık? <laughs> Şimdi ne yapalım?
altmış yedi mi olacak, elli yedi mi?
Aa, bir de arkadaşlar şunu size göstereyim.
Ben elli yedi zannediyorum. altmış yedi miydi o?
Her yerim mermi.
Şuradan e, karakterlerinizi değiştirebiliyoruz.
O YouTube attığımız videolarda galeriden silerim. Artık onlar YouTube'da ya. Galeriyi öldürüyor TikTok'a.
Değiştirebiliyoruz.
Tamam mı?
Şöyle mesela. Mesela.
Çünkü hafızan ölmüş durumda şu an.
Ay ya. Yes be. Biz kazandık.
Çünkü ben atladım.
Aa niye olmuyor? Lan Yiğit. Bunun bir tane story'si var arkadaşlar. Onu da oynayabiliriz. Submarine Story. Yiğit bak, denizaltı story'deki şey. Arkadaşlar şurada işte şöyle.
Sonra oynayalım mı?
Şunun da oyununu oynayabiliriz. İki şeyin oyununu oynayacağız buradaki ee, diğer videolarda. Aa bir de şu şeyde.
Sonra artık kayden sık oynayalım mı?
Hayır sonra.
Ne?
Sonra. Aa şu da şeydeydi.
Yemekten
Robot oyununda. Şu da topta. Top. Yemek. Ya bir de diğer iki video.
Neden onu oynuyordun?
Ne?
Ne?
Ya ben kesin olacağım.
Gene sunucuda haydi.
Arkadaşlar ne biçim tur? Yahu sürekli iki adam. Ben ve Yiğit. Arkadaşlar durun ya. Heh.
Kim?
Ben.
Baba. Allah aşkına be, ben giremedim be.
Ye Yiğit giremediyse işiniz kolay.
Hadi gitsene karşıya.
Arkadaşlar şunu öldürelim hadi. Öldürmem için like atın.
İnşallah ölür, inşallah.
Öldürmem için like
Hiç dünya olmayan moda almıştım. Ondan sonra bütün dünyam olmadan moda aldığımda.
Aa, şunları silahla patlatabilirsin.
için like atın.
Hadi karşıya yemeğe boklar. Bu çocuğun da videoya çıktı.
Ay baba hadi.
Evet arkadaşlar birazdan videonun sonuna geleceğiz. Şu turda bitsin. Ay bir tur daha oynayacağız arkadaşlar. Şunu öldürün, şunu öldürün, şunu öldürün, şunu öldürün. Kesin sen olursun Yiğit.
Yeter, herkes karşıya geçiyor. Biz karşıdayız oğlum, annem ben.
Bak baba bütün dünyaları dünyasız yaptım.
Öl. Lan ben dev adam olmayı hiç sevmiyorum ya.
Bir de o anla.
Aa, öldür şunu.
Tamam.
Öl, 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 öl.
Ondan sonra da Abi şu robotu bir patlatmayı denesene.
Deniyorum. Olmuyor. Siz de videoda e, bir şey istiyorsanız e, şey yorumlarda yazabilirsiniz.
Abi ne kadar çabuk al.
Alın lan. Lan. Olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar ya olamaz. Ya sürekli arkadaşlar diyorum. Hadi ya. Ay. <laughs> Aa düştüm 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 ya. <laughs>
Ben birilerini izliyorum.
Çok güzeldi. Arkadaşlar lan oyun bitti oyun.
Ama izleyebiliyorum.
Başlıyoruz. Evet beni izle. <laughs>
İzleyebiliyorum.
Evet arkadaşlar şurada mekik çeken nubumuz var. Nuba yardım edelim mi? Haydi bakalım dur.
Yazalım.
Çalış çalış çalış.
Herkes adamın üstüne.
Herkes Haydi Gaming Starring Yiğit kesin. Yiğit olacak, Yiğit olacak, Yiğit olacak.
İnşallah ben olmam. İnşallah ben olmam.
Yiğit.
Şu pro adam öldü.
Yiğit. Oha! Bu adam.
O benim dedim.
İlk defa arkadaşlar. İyi ki bu videonun sonu. Ay. Haydi öldür. Haydi öldür.
Abi neredesin?
Geliyor. Bak burada çok zıplayabiliyoruz çünkü burası uzay.
Öldürüyorum.
Arkadaşlar hiç öldüremiyoruz, aşırı zıplıyor. Abi de rokete binmemi istiyorsanız like atın ve kanalıma abone olun. Ay arkadaşlar şimdi rokete bineceğiz. Rokete binin. Dur. Binelim. Tırman, tırman.
Bir kere çok güzel yere patladık.
Ve girelim. Girdik rokete arkadaşlar. Uçacağız. Dur şu düğmeye basabiliyor muyuz? Basamıyoruz. Uçmuyor. Ben şuradan ateş edeceğim. Ay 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 ay. Ateşiyorum. Lan Yiğit. Lan Yiğit arkadaşlar. Yiğit benim bu arada arkadaşım değil kardeşim.
Ya adam buraya sığıyor.
Roblox'ta arkadaşım, gerçekte kardeşim arkadaşlar. Öyle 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 öyle. Lan bize geliyor. Lan bize geliyor. Ölmemem için like atın. Oğlum buraya.
Oha!
Ne oldu?
Roketin çatısındayım.
Oy! Ben de lan oğlum arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ay ölmemem için like atın. Oy.
Ölüm için
Arkadaşlar şu şeye baksanıza. Öldür.
öldüm mü?
Savaş. Hayır öldür diyorum.
Öldüm mü?
Ee, savaş. Öldür diyorum. Arkadaşlar yardım edin.
Ya.
Lütfen. Öldürmemi istiyorsanız like atın.
Aa.
Sürekli like atın diyorum ama like atın. Arkadaşlar.
Hep de arkadaşlar diyor.
Evet ya. İşte YouTuber'lık işleri sıfır.
Oha!
Haydi bakalım. Ateş.
Ben dev adamın üstündeyim. Üstündeydim yani.
Arkadaşlar Yiğit acayip tehlikeli bir şey yaptı. Ben de yapayım mı o aynı şeyi? Yapıyorum. Arkadaşlar yapmamı istiyorsanız like atın. Allah. Like atın. Kaçın lütfen ölmeyin. Lütfen ilk önce ölsün. Lütfen. Ey.
Onun çok az canı var, ölüyor.
Aynen çok az canı var Yiğit. Çok tehlikeli bir şey yapıyorsun sen bu arada. Öldür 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 öldür. Oğlum beni öldürürdü öldürseydi birini. Arkadaşlar. Oğlum oğlum. Oğlum zıplama bir kez de. Lan roketini patlattım attım.
Lan böyle ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ve ben öldürdüm.
Lan öldürdüm.
Hayır, ikimiz öldürdük. Arkadaşlar arkasından ateş edip bıçaklayıp arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzeldi.
Hem de pro adam öldürdüm.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere. <laughs> Birlikte zıpladık.